Tosi.
Ananı sikiyorlar.
Ama hiçbiri bizde değil.
Bana ne amına koyayım?
Bu işe dur demenin zamanı gelmedi mi?
Ya bir sus be! Allah'ın belası adam bir sus be!
Abi bir lira ver abi, canımın kıymeti yok abi.
Merhaba.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ne?
Tosi inanmayacaksın ama Dodo tam tepemde duruyor.
Seni korkutmak istemezdim İbi.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tuhaf göründüğümün farkındayım.
Allah Allah Allah.
İnişinde tuhaf olabilir.
Biraz daha nazik olamaz mısın?
Yes, I dozont.
Çok komik. Dingil seni.
Mısınız?
Ben orospu çocuğuyum.
Dodo'yu getirdik. Peki bunu nasıl başardınız?
Tamam. O gezegenleri sen götüreyim. O ayın etrafında böyle üç yüz altmış derece tur dönerken sen anan...
Getirdik.
Siz buna kurtarmak mı diyorsunuz?
Sus lan! Duygusuz pezevenk!